Merhaba arkadaşlar. Bugün müzeye gidiyoruz. Selçuklu Kayseri'deyiz. Selçuklu Müzesi'ne gidiyoruz. Yakındır inşallah. Yakın baba değil mi? Yakın değil mi?
Karşıya geçelim.
Tamam.
Buradan karşıya geçeceğiz.
Tamam baba. Çok güzel. Şimdi müzeye gideceğiz. Acayip güzel olmalı orada. Kesin baba şeyler falan vardır. Kılıçlar falan vardır.
Olabilir.
Kılıçlar vardır tabi. Elbiseler vardır. Altınlar bir şeyler vardır. Bayağı bir şey vardır. Yoksa hayal kırıklığına uğrarım.
Ya bu neymiş lamba ya? Saat bekletelim ya. Geç babacığım.
Tamam hadi geçelim.
Ne yapalım? Trenin yolunun üstünde mi duralım anasını? Tren mi çarpsın bizi?
Hı.
Çok saçma ya.
Baba tren ama çok saçma cidden. Tren bayağı tehlikeli. Şimdi gitmeyi hazırım.
Heh, yerim ben seni.
Ben çok merak ettim vallahi. Gideceğim. Şu an kameradan hiçbir şey göremiyorum ama azıcık görüyorum.
Yok o güneşten dolayı ya. Normalde güzel çekiyor. Devam et sen.
Evet. Soldan mı sağdan mı?
Düz.
Ha, soldan mı düz mü?
Şu an zaten çekmeyebilirsin. Tamam. Şu an yolda gidiyoruz ya. Oraya gelince çekersin daha iyi olur.
Tamam baba.
Sen bilirsin.
Nereden durduruluyor?
Ne?
Nereden durduruyorsun videoyu? Hayır yani.
Nereden duydu?
Nereden durduruyorsun videoyu? Böyle buraya basarak mı? Şuraya basarak.
Evet, kırmızıya basıp çeker. Tekrar kırmızıya durur.
Tamam. Ben şöyle gideceğim.
Şimdi şey gölgeye gel. Pardon.